Şöyle kümesimize geniş açımızdan bakalım. Burada bonvay türlerim var. Üstte Hint bülbüllerim var. Burada bir tane yaramaz Odin Bey var. Bak baban öyle. Maymun. Böyle yemliklerim dışarıda, suluklarım içeride. Şu en üstteki kafes daha yapılmadı. Onu da yapacağım inşallah. Şöyle bir geriye gideyim. Bu kafes. Bu da elden geçecek. Boyu biraz kısalacak. Tava sistemi yenilenecek. Bu üç kafesim tamam oldu. Burada Kaliforniyalarım var. Burası üstü daha aktif değil. Burası ana kucağım. Hop, bir de buraya bakalım böyle. Yaramazlar. Heh. Baktın mı? Bak bak. Baktın mı? Dur kapatayım. Evet, burası böyle çalışma saham. Bu da kapımız. Kuluçka makinalarımız.